Nereden başlanır?
Duydu değil mi konu?
Bu. Kişisel.
Instagram'a koyduğumuz konu oydu.
Aynen.
Kişiselgelişimenasılbaşlanır? Ben senin önce girmeni istiyorum. Çünkü ben böyle biraz daha böyle bir radikal bir yorum yapacağım.
Şimdi
Bakalım seninkiyle çatışacak mı yoksa birbirine tutuşacak mı?
radikal. Ya bence kişisel gelişime girmenin en mantıklı ve öncelikli yolu spor.
Ha.
Yani hayatında spor yoksa kişisel gelişime başlaman imkansız. Çünkü spor demek disiplin demek. Sen hayatına belli disiplinleri sokmadığın sürece kendini geliştiremezsin.
Ha. Peki bunun hiçbir şekilde bir yaştan, cinsiyetten, hayatının hangi bölümünde herkes için spor mu diyorsun?
En basit anlamda. Bence ayrımı yok. Bence ayrımı yok. Ha, bence öyle. Herkes için spor.
Tamam, okey, sporla başladı.
Veya minik minik küçük disiplinleri hayatına entegre etmek.
İki ne?
Mesela belki çok absürt gelecek ama soğuk duş alabilmek. Ben mesela sıcak duş almıyorum ve soğuk duş almak insanın hayatını, gündelik hayatını inanılmaz değiştiriyor.
Hı hı.
Uzun vadede de çok yarıyor. Verimliliğini çok arttırıyor günün ilk saatlerinde. Ve vücudunu spor yapıyorsan da gelişimini çok etkileyen bir şey bence. Onun dışında mesela kitap okumaya başlamak. Bu da önemli bir disiplin.
Kitap okumak.
Çünkü bu dönemde çok az insan doğru düzgün kitap okuyor ve kendini kitap okumaya adayabiliyorsan demek ki belli disiplinlere de kendini adayabileceksin demektir.
Tamam.
Yani küçük disiplinleri hayatınıza entegre etmektir kişisel gelişime başlamak.
Ne dedik? Spor dedik. Spor dedin.
Evet.
Küçük disiplinler elde edinme dedin. O küçük disiplinlerin içine duş dedin. Soğuk duş dedin.
Evet, soğuk duş alabilmek.
Kitap okumak mı ötekisi?
Kitap okumak.
Tamam, okey.
Sağlıklı bir beslenme düzenine sokmak. O aslında çok da küçük değil aslında o zor bir...
Tamam. Evet, yani küçük gibi gözüküyor ama aşırı derecede şey gerektiren, özveri gerektiren, uzun vadede şey gerektiren istikrar.
Evet zor ama söylemesi kolay, dile kolay. İstikrar.
Bence kişisel gelişim nereden başlar biliyor musun? Kişiselgelişim benim gözümde hangi konuda gelişmeliyimden ziyade neyle başlıyor biliyor musun? Kendi hayatımı sabotaj ettiğim hangi patolojilerimi, yani aynı zamanda yani AKA yanlış alışkanlıklarımı önce hayatımdan çıkarmalıyımla başlıyor. Neye getiriyorum lafı şimdi?
Mantıklı.
Şimdi mesela spor konusunda dedim, tamam mı? Spor konusuna giriş yapan birinin ilk mesela yapması gereken şey vücuduna zarar verdiğini bildiği ve bırakarsa hem psikolojikman, çünkü hani mesela atıyorum her gün çikolata yiyorsun veya her gün cips yiyorsun.
Hı hı.
Yedikten sonra hem mental olarak kendini kötü hissediyorsun hem de fiziken kötü hissediyorsun.
Doğru.
Patolojilerini öncelikle azaltmak. Şimdi ben bunu çok spiritüel hale getirmek istemiyorum ama bütün Hazreti İbrahim'in descendantları, yani Hazreti İbrahim'in varoluşuna inanan üç temel din var. Monolistik dinler. Hristiyanlık, Müslümanlık ve Musevilik. Bu üçü de hani ben bunu dediğim gibi aşırı dini hale getirmeye çalışmıyorum ama şimdi Allah'ın sana verdiği commandment'lar var, buyruklar var.
Hı hı.
Ve o buyrukların Ten Commandments miydi? Evet. Ya 10 ya 11 tane buyruk var, tamam mı? Ve o buyrukların ha 10, 10 da olabilir.
Benim bildiğim 10. Benim bildiğim 10.
Dur bakalım. Aynen 10 tane buyruk var, tamam mı? 10 buyruğun 9'u yapmaları söylüyor. Atıyorum şehvet günah işleme, çalma, komşunu sevdiğin gibi kendini sev gibi gibi. Hani hep sana yapma bazı şeyler söylüyor. Bunu yapma. Bunu yapmazsan daha iyi bir insan olursun. Bunu yapma. Bunu yapmazsan daha iyi bir insan olursun. Yani önce yapmamaları eleyeceksin ki şimdi hayatımı daha iyi getirmek için ne yapmam gerektiğine bakasın. Burada şimdi yapmaları
O bir ne diyor peki? 9'u diyor. 9'u dedin.
tek olan anne babana honor et. Anne babanı şey yap, onore et.
Ha, anladım. Onurlandır.
Tek şey, tek yap dediyor.
Anladım.
Onun dışındakilerin hepsi yapma.
Anladım.
Burada aslında çıkarılacak şey var. Eğer ateist ol, olma. Burada evrensel öğretiler var. O evrensel öğreti de şu. Daha iyi bir insan olmak istiyorsan kişisel gelişim anlamında, moralman yani karakter anlamında, çevrene fayda, kendine fayda anlamında ilk yapman gereken patolojilerini elimine et. Bak, sosyal medya bağımlılığı hepimizde var. Bence onu tamamıyla zaten elemek mümkün değil günümüz jenerasyonu.
Hı hı. İmkansız.
Bence yok öyle bir şey ama azaltabilirsin. Sosyal medya bağımlılığıdır. Kazandığın parayı hemen harcama şeyidir. Hani insanlarla kapışacaksın diye. Porno bağımlılığıdır. Bu çok çok var günümüz jenerasyonunda. Çok var. Erkeklerde çok var. Kadınlarda da Instagram üzerinden çok fazla ilgi çekici postlar paylaşıp ilgi istemeye çalışma var. Yani istisnalar yok demiyoruz ama bu gerçekten var.
Empoze ediyorlar.
Erkeklerde de birçok kişi bunu söylemese de porno bağımlılığı çok var. Şehvet büyük bir demoralizasyon oldu kültürel anlamda. Kin ve öfke. Bazısı ailesine karşı kin öfke besliyor. Bazısı karşı cinsiyete. Bu Red Pill Community dediğimiz bu.
Hı hı.
Erkekler kadınların ilişkisel zorluklarından ve başarısızlıklardan ötürü kadın cinsiyeti böyledir diyor. Ya sen önce bir kendine bak. Anladın mı? Hani şimdi lafı neye getiriyor?
Aynı şekilde bunlar da erkeklere aynı şey yapıyor belki.
Bunlar da erkekler. Her erkek çürük yumurtada değil, kusura bakmayın. Yani her cinsiyetin içinde kötü de var. Her cinsiyetin içinde iyi de var.
İyi de var.
Sen neysen onu çekiyorsun ve şöyle bir şey de var. Sen neye imkan sağlıyorsan onu hayatında tutuyorsun. Sen eğer toksik bulduğun biri hayatında tutmaya, imkan sağlamaya devam edersen toksik insanlar niye çekiyorum deme. Anladın mı? Hani gördüğün anda kes ilişkiyi mesela. Şimdi bundan bağlı olarak ne dedik? Bunları azalttığın anda bence temel bir yol yok. Ben mesela eskiden senin gibi düşünüyorum. Ben de ilk spor derdim. Ki hala da sporun ilk üçten biri olduğuna inanıyorum. Hani o konuda seninle şey yapmam.
Hı hı.
Ama kişisel gelişim o kişinin kendi hayatında bulunduğu evreden, karakterinden, tecrübesinden ve önceliklerinden. Çünkü herkesin değer yargıları farklı. Senin hayatında bir numaralı mesela gördüğün şey benim hayatımda bir numaralı olmayabilir. Bazıları var kariyer her şeyin üzerinde, bazılarında kariyer her şeyin üzerinde aile var. Bazılarında her şeyin üzerinde tecrübe edip gezmek var. Şimdi dolayısıyla da Senin kendi değer yargılarını göz önünde bulundurup kendine bir tane harita çizmen lazım. Neyle başlanır? Kısacası patolojilerini, yani kötü alışkanlıklarını yüz üstüne çıkar. Yani yutmaya kalkma onları. Çünkü bazı insan bunu kabullenip hiçbir bok yapmıyor. Yap abi, not defterine yaz. Ben de bana kötü geldiğini bilmeme rağmen, benim kendime olan sevgi ve saygımı ve şefkatini düşürdüğünü görmeme rağmen hala bunları yapmaya devam ediyorum. Eğer bunu azaltsam hayatım ne kadar daha iyi olabilir? Yani bunları önce ışık tutup, bence günlükle bu en mantıklısı bu arada. Işık tutup onları yavaş yavaş birer birer eleyip sonra kendi değer yargılarından çıkarak, kendi değer yargılarının en çok mesela sağlık diyorsa spora başla. Kendi değer yargıların sana diyorsa ben çok cahilim, benim daha kültürel anlamda gelişmem lazım. Kitap oku, spesifik bir branş seç, o konuda araştırmaları oku veya her neyse. Ben diyorsan insanlarla konuşmakta yeterince özgüvene sahip biri değilim diyorsan al telefonu, son birkaç yılda aramadığın bir arkadaşını ara. Öncelikle kopmuş olan ilişkilerini tekrar güçlendir. Sonra dışarı çıktıkça güçlendirirsin o extroverted şeyini. Öyle öyle de devam et. Yani benim bakış açım o. Böyle de bence herkesin hayatı daha iyi gider açıkçası. Yani çünkü her birimiz hayatımız zor olmasına rağmen ve bunu gerçekten kabullenmek cesaret ister.
Hı hı.
Her birimiz koşullarımız zor olmasına rağmen günlük hayatımızdaki kararlarımızla hayatlarımızı daha da zorlaştırıyoruz. Yani kendimizi bacağımızdan vuruyoruz. Herkes yapıyor bunu. Atıyorum, tamamıyla atıyorum şu an. Ailende birinin sağlık problemi var ve maddi açıdan zorluk yaşıyorsun. Tamam mı?
Hı hı.
Anlayabiliyorum. Herkesin hayatında bir trajedi ve çok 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 zorluklar var. Ve bazılarımız hayatımızın bazı dönemlerinde hani çekemeyeceğimiz derecede acı çekeceğiz. Ama sen buna efkarlanıp gidip anne baban sağlık sorunu varken köşede bir paket sigara içiyorsan her gün, sen hem onların hayatını hem kendi hayatını gittikçe kötüleştiriyorsun. Sen uzun vadede cana yardımcı olmuyorsun. Anladın mı?
Ailene de yardımcı oluyorsun.
Sen yani yarını düşünerekten hareket etmediğin için bencillik ediyorsun şu an. Eğer o insanların sana yine ihtiyacı olursa sen atıyorum akciğer kanseri problemi olan biri olacaksın. Örnek veriyorum sadece. Yani ondan sonra atıyorum diyorsun ki ben işte tembel bir insanım, hayatımı daha iyi çevirmek için hiçbir şey yapmıyorum. Ama bunu bilmene rağmen akşam açıyorsun YouTube'da gaming videosu izliyorsun 4 saat ya da porno izliyorsun.
Mesela.
Yani insanlar aktif olarak hayatlarını daha kötüye götürmemek için çaba sarf ederse gerçekten bu bile bile ilerleme. Yani çünkü bu arada bunu niye insanlar yapıyor?
Dünden daha iyi bir insan oluyorsun.
Bir de bunu bir de son olarak da bitirmeden önce şunu söyleyeyim. İnsanlar neden bunu yapıyor tahmin et. Neden daha aktif bir şekilde hayatlarını kötüleştiriyorlar sence?
Yani artık bu otomasyona bağlıyor. Artık pek düşünerek yapmıyorlar ama neden yapıyorlar?
Hı hı.
Neden biliyor musun? Çünkü kötü hareketlerde bunlar, yani kötü alışkanlıkları sürekli süregelen bir şekilde uygulayarak hayatları daha da kötü oluyor. Hayatları daha da kötü olursa ne diyecekler biliyor musun? Hayatım kötü, o yüzden gelişemiyorum. Hayatım kötü, o yüzden koşulları değiştiremiyorum.
Ha, şey bahane çıkartıyorlar.
Heh, yani ben zamanında sigarayı bırakabilirdim annem babam kötü durumdayken demektense annemlere bakıyordum, sonra ben hastalandım, ne yapayım işte yapabileceğim ne var? Heh, aynen öyle, yani sorumluluk alma.
Excuse buluyorlar.
Yani zaten hayattaki en önemli şeylerden biri de hayatının ağırlığını ve çevrenin ağırlığını sorumluluk alıp olabildiğince üstlenmek.
Doğru, mantıklı.
O yüzden de yine ilk söylediğime gelelim. 10 tane buyruk var Allah'ın sana verdiği. Bir tanesi aileni onurlandır. Sorumluluk alırsan aileni de kendini de zaten geliştirirsin diye.
Mantıklı. Yani şimdi spor benim için şu yüzden birinci sırada. Çünkü ben spora yani hayatım boyunca ben spor yaptım. Ama bıraktığım evreler oldu, daha ciddi yaptığım evreler oldu.
Hı hı. Aha.
En son başlamadan önce kendime baktığımda mutsuz olduğum çok fazla şey vardı vücudum dışında. Alışkanlıklarım, uyku düzenimdir, beslenmem inanılmaz kötüydü bence o sırada. Bunların hepsini ben spora başladıktan sonra ilk haftadan sonra gelişim görmeye başladım. Ve gelişim gördükçe benim aa bak gelişim gördüm ama beslenmeme dikkat etmiyorum o kadar. Beslenmeme dikkat edersem daha da çok gelişirim deyip ikinci haftada beslenmeme dikkat edip daha da çok geliştiğimi gördüm. Üçüncü haftada uyku düzenimi yerine sokmalıyım dedim. Dördüncü haftada hayatıma daha verimli şeyler katmalıyım çünkü spor beni daha verimli bir insan yapıyor. Beni teşvik ediyor başka verimli aktivitelere. O sırada kitap okumayı ekledim mesela.
Hı hı.
Ardından başka iş planları kurmaya başladık. Vesaire derken spor hayatımı düzenime sokmama yardım etti. O yüzden benim için spor birinci sırada çünkü diğer hayatımın diğer alanlarını çok olumlu yönde etkiledi diye ben bir numarada olduğunu düşünüyorum benim için.
Hı hı.
Belki başka insanlar da benim yapımdadır. Başka insanlar da spora başlasa hayatını belki benim gibi düzene sokabilir şeklinde bir durum var benim için.
Hı hı. Healthy body, healthy mind.
Aynen öyle.
Evet.
İyi, afiyet bal şeker o zaman.
Afiyet bal şeker.